Devletimize elimizin altında böyle yetim çocuklar var. Biz bunları sevindirmek istiyoruz. Biz bunları eğitmek istiyoruz. Şefkat ellerimizi, devletin şefkat elini yanlarında hissetsin istiyoruz. Onun için projeler hazırlıyoruz ve projeler kapsamında çocuklarımıza bu imkanları seferber ediyoruz. Bunlardan bir tanesini daha önceki yıllarda düşünün ki bu yetimlere bir otobüste seyahat düzenledik, gezi düzenledik. Nereye götürdük? Konya'ya. Sizler de
Evet, fotoğraflarda da görüyoruz zaten çocuklarımızın şeyini, gezileri.
evet, Yetim çocuklarımız anneleriyle birlikte 5 yıldızlı otellerde ağırlamak suretiyle bu imkanı hazırladık. Kimse hayal edemez ki otobüs altında bir eli yağda bir eli balda bu çocuklar gezi yapacaklar. Bu seyahat içerisinde gülecekler, oynayacaklar. Belki de babaları hayattayken böyle bir yapma imkanları yoktur. Ama biz ne yaparsak yapalım tabii o baba şefkatini vermemiz mümkün değil.
Evet.
Ama bir nebze olsun onların o boşluğunu doldurmak için böyle çalışmalar yapıyoruz. Bu gezi kapsamında çocukları Konya'ya götürdük. Nevşehir, Ürgüp o bölgeleri gezdirdik. İstanbul tarafında İstanbul'un tarihi mekanlarını gezdirdik. 251 tane şehidimizin, bu vatanı bize emanet eden şehitlerimizin mekanlarını ziyaret ettik. Fatihalar okuduk.
Evet.
O evlatlarımıza devlet, vatan, millet sevgisini aşılamak adına bu gezileri tertip ettik.
Çanakkale.
Osmanlı, Çanakkale ziyaretlerimizi yaptık. Osmanlı Devletimizin, ecdadımızın ilk başkenti olan Bursa'da, Bursa ziyaretlerinde o eski padişahlarımızın, devletimizin banilerinin mezarlarını ziyaret etmek suretiyle onların da ruhlarını şad etmek için fatihalar gönderdik.
Evet.
Böyle etkinliklerimiz oluyor. Bunun dışında yerelde bu çevre illeri de gezdirmek suretiyle bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. Daha nerelere götürdük? Yakınlarımızda Trabzon'u gezdirdik. Trabzon gezimiz oldu. Uzungöl'e götürdük. Erzurum'a götürdük. Bayburt'umuzun tarihi mekanlarından olan Aydıntepe, Demirözü Barajı, tekne turları. Allah sizi inandırsın Mehmet Bey, o çocukların gözlerindeki parıltıları, o sevinçlerine hiçbir şey değişmem ben.
Evet.
Onları sevindirmek bizi mutlu ediyor. Bu gönül işi, baştan da söyledim ben. Bu teşkilattaki görev yapan kardeşlerimiz, yönetimdeki kardeşlerimiz, hanımlarımız, gençlerimiz hepsi gönüllü. Gönüllü bir şekilde koşuyoruz. Bu faaliyetlerimizi yapmaya çalışıyoruz.
Yani diğer illerdeki şeylerle ilişkileriniz nasıl? Mesela Erzurum, Erzincan, Trabzon oranın da temsilcilikleri var. Beraber hareket edilebiliyor mu?
Elbette ki İHH İnsani Yardım Vakfı'nın 81 ilde, tabii elbette kurumsal olduğu için bizim 81 ilde de kurumsal şubelerimiz var.
Yani tamamen kurumsallaştı İHH. Evet.
Bir çatı altında kendimizi hissediyoruz. Hangi şehre gidersek o şehirdeki arkadaşlarımızı arıyoruz. Oradaki yetimlerle Bayburt'taki yetimleri bir araya getiriyoruz.
Evet.
Bir kaynaşma adı altında böyle hayırlı çalışmalarımız da oluyor.
Evet.
Onlardan bize gelenler oluyor. Biz onlara götürüyoruz.
Şimdi yetimlerimizle ilgili evet çok güzel işleri yapıyorsunuz biliyoruz.
Hayırlı bir çalışma oluyor.
Biz de haber yapıyoruz bunları.
Çok sağ olasın.
Yani en yakın takip edenlerden biriyim. Bir de şunu söyleyeyim. <clears throat> Pandemi süreci oldu. Pandemi sürecinde sadece yetimler değil, işsiz olanlar, çalışamayanlar, yani durumları bozulan insanlarımız oldu. Bunlara da İHH'nın bir desteği oldu mu?
Bu pandemi sorusunu en sona bırakalım isterseniz Mehmet Bey.
Evet.
Bu yetim konusunu tam bir bitirelim ondan sonra.
Heh.
Yetimlerle ilgili biz daha neler yapıyoruz? Dünyada bir yetim gerçeği var. Yapılan istatistiklere göre dünyada 400 milyon yetim bulunmaktadır. Çok garip.
Çok büyük bir rakam.
4 milyon değil, 40 da değil, 400 milyon yetim bulunmaktadır. Bunları incelediğimiz zaman üzülerek ifade edeyim. İslam coğrafyasındaki olan insanların çocukları bunlar.
Genelde evet.
Nerede? Savaşlar ve depremler sonucunda, kazalar sonucunda olan yetimler bunlar. Suriye'de son yıllardaki bu savaştan sonra nereden baksanız en az 100 bin tane sadece yetim çocuk var. 1 milyon insan katledildi Esad rejimi tarafından.
Evet.
Sadece 100 bin tane yanı başımızda yetim var. Irak Savaşı'nda, Yemen'de, Bosna'da, Arakan'da, Pakistan'da, Keşmir'de, Mora'da, Doğu Türkistan'da, dünyanın neresi aklına gelirse gelsin, İslam coğrafyasında olan yetimlerden bahsediyorum. 400 milyon. Büyük bir pazar. Bunlar sahipsiz ve kimsesiz. Eğer bu çocuklara, yetimlere sahip çıkılmadığı takdirde neler olabileceğinden bahsedelim isterseniz. Dedim ya, bu büyük bir pazar. Organ mafyası bir taraftan, misyonerler bir taraftan, cinayetçiler, zaniler bir taraftan, Çocuk şebekeleri bir taraftan bu yetim coğrafyasında, İslam coğrafyasında bulunan yetimleri almak suretiyle kullanıyorlar.
Evet.
Bizim karşımıza bir İslam düşmanı olarak gönderiyorlar. Yoksa bu yetimlerin, şunu söylemeye çalışıyorum, yetimlerin müşterisi var. Önemli olan bu yetimlere bizim sahip çıkmamız. Az önce Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden sizlere mükafatını, sahip çıkmanın ne demek olduğunu ve mükafatlarından bahsettim. Eğer biz bu yetimlere sahip çıkmaz isek, sahip çıkanlar çok var. Yapılan yine bir çalışmaya göre,
Sahip çıkmalarının sebebi bir emelleri olduğu için yani. Yoksa onları düşündüklerinden değil.
elbette ki, elbette bu dünya coğrafyasında, İslam coğrafyasında bulunan bu 400 milyon yetimlerle ilgili yapılan yine bir çalışmalardan size bilgi vermek istiyorum. Bu çok önemli. Yapılan araştırmaya göre dünyadaki bu yetimlerle ilgili sahipsiz ve kimsesiz çocuklarla ilgilenen kurum ve kuruluşlarla ilgili bir anket yapıyorlar, çalışma yapıyorlar. 10 tane ön plana çıkan STK var. 10 tane. Ve 10. sırada ancak İHH İnsani Yardım Vakfı var. 10. sırada. Rakamlarını da söyleyeceğim size.
Evet.
Büyük bir pazardan bahsediyorum. İlk sırada kim var biliyor musunuz? İlk sırada misyoner teşkilatlarından Amerika kökenli, Almanya kökenli, İngiltere kökenli vakıflar var. Sayılarını söyleyeyim size. Çok enteresan. 2,5 milyondan başlıyor. Bunlar direkt bu yetimlerle, bu kimsesiz çocuklarla dirsek teması halindeler. Benim ilgilenmem gerekirken elbette ki, elbette ki.
Yani devşirmek için mi yapıyorlar? Evet.
Bunların başka bir amacı olmaz ki. Arakan'daki bir yetim çocuğa niye elini uzatsın ki bir misyoner bir kulüp?
Evet.
Yemen'de, Irak'ta, Suriye'de İngiliz'in ne işi var?
El uzatacak olsa zaten savaşı durdurmaya kalkar. Yani.
Elbette. Niye oradaki yetimlerle ilgilensin ki? Niye ilgilensin ki? Şimdi Türkiye'de İHH'nın 10. sırada olduğunu söyledim. Bir Hristiyan misyoner kulübü 2,5 milyon yetimle ilgilenirken biz kaç tane yetime dokunabilmişiz biliyor musun? Çok önemli bu.
Evet.
Zaman zaman biz iftihar ediyoruz. Biz bu çalışmalarımız şöyle şöyle şöyle.
Evet.
Sadece 100.000 tane çocuğa, yetim çocuğa biz ulaşabilmişiz dünyada. Vakıf olarak.
Evet.
Yeterli mi? Elbette ki değil. Karşımızdaki adamlar 2,5 milyon, 2 milyon, 1 milyon yetime ulaşıyor. Bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Ondan sonra da kullanacak tabii elbette ki bunu. Biz 100.000 kişi yeterli olmadığını buradan itiraf etmek istiyorum. Onun için bu yetimlere sahip çıkmamız gerekir. Nasıl sahip çıkacağız? Sponsor olmak suretiyle, evlatlık edinmek suretiyle o yetimleri hem kendimiz için hem de ümmeti Muhammed için onlara sahip çıkmamız gerekiyor.
Yurt dışında, Afrika'da mesela İHA'nın çalışmaları var. <clears throat> Siz de gidip gördünüz. Oradaki <clears throat> yetimlere de, fakirlere de işte kurban eti kurbanlar kesildi. Biraz da bunlardan bahsedelim. Ve sizin Bayburt temsilciliği olarak hangi ülkelere gittiniz mesela?
Elbet. Evet. Bizim hem yerelde hem yurt dışında uluslararası bir teşkilat olduğumuz için dünyanın dört bir köşesinde bulunan İslam coğrafyasında bizim bu çalışmalarımız oluyor. Kurbanda, Ramazan'da ve değişik mekanlarda ve zamanlarda bizim yardımlarımız sürekli gündeme gelmektedir. Özellikle her Ramazan'da ve her Kurban Bayramı'nda. Niye? Çünkü Müslümanın hayatında iki önemli bir bayram vardır.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Ramazan, diğeri de Kurban. 365 gün hayatında et nedir? Et görmeyen insanlara vekalet yoluyla biz orada kurban kesiyoruz. O insanlara sunmak suretiyle etin ne olduğunu gösteriyoruz. Ve bağışçılarımız bu şekilde bizlere bağışlıyorlar. Bayburt'ta benim ihtiyacım yoktu. Veyahut da bir tanesini biz diyoruz ki kurbanını çoluk çocuğunla beraber kesin. O kurbanın manevi dünyasına bir dalın. Kendi kurbanınızı kesin ama birden fazla eğer kurban kesiyorsanız ki genelde herkes kesiyor.
Birini de orada kesin.
Annesine, babasına, amcasına, dayısına, halasına fazla kurban kesenler var. O kurbanlarınızı da İslam coğrafyasında et yüzü görmeyen kardeşlerimize gönderelim diyoruz. Ve bu şekilde bizim ekiplerimiz zaman zaman yurt dışına gönderiyoruz. Sudan'da, Kamerun'da, Arakan'da, Pakistan'da olmak üzere bizim ekiplerimiz gitti değişik İslam coğrafyalarına ve her zaman her sene de gönderiyoruz. Ramazan çalışmalarına gönderiyoruz. Ramazan paketleri dağıttırıyoruz. Ve bu şekilde kardeşlik, uhuvvet duygusunu onlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Ben daha önceki yıllarda Kamerun'a gitmiştim Mehmet Bey. Kamerun'da bizim orada partner kuruluşlarımız var. Onlarla beraber gidiyoruz. Çok enteresan. Orada çok ilkel yaşıyor insanlar. Ve orada dünyayla bağ kesilmiş, kopmuş. Oraya gitmiş Hristiyanlar, Yahudiler gitmişler. Onları 3 kuruşa, 5 kuruşa almışlar, taraflarına çekmişler. 5 dolar veriyorsun, 10 dolar veriyorsun. Bizde meşhur bir atasözü var. Gavurun ekmeğini yiyen gavurun kılıcını çeker.
Evet.
Misali adamlar aç, susuz, perişan.
Her şeye ihtiyacı var. Bir şeyler yoktur. Yanına gittiği zaman onun tarafına geçiyor. Bizim ekip de böyle bir kimsesiz gariban bir köye gidiyor. Bir kabilenin içerisine gidiyor. Orada kurban dağıtıyorlar. Kurban kesiyorlar. Kabile reisi diyor ki niye bunu dağıtıyorsunuz? Bu işi niye yapıyorsunuz? Bizim oradaki ekipteki arkadaşlar da diyor ki biz Müslümanız. Dinimiz bizlere bunu emrediyor. Paylaşmayı emrediyor. Biz bunun için size ikrama geldik. Sizi de Allah yarattı, bizi de Allah yarattı. Allah Allah diyor. Böyle bir şey mi olur diyor. Ne güzel dininiz var diyor. Ve kesiyorlar bizim arkadaşlar. Kurban etlerini dağıtıyorlar. Kabile reisi ve yanındaki bulunan avanesi toplanıyorlar, karar veriyorlar. Toplu halde İslam dinine geçiyorlar. Türkiye'den giden bir kurban bağışı oradaki insanların hidayetine vesile oluyor.
Evet.
Bundan daha güzel bir hizmet mi olur Mehmet Bey?
Evet.
Onun için buradan ben yine sizin aracılığınızla ben sesleniyorum bağışçılarımıza. Birden fazla eğer kurban kesen kardeşlerimiz varsa yurt dışındaki o mazlumlara gönderelim. Ve onların hidayetine vesile olalım diyorum.
Biraz da bu <clears throat> yurt dışında kesilen kurban işinde suistimaller yapıldı. Bu bütün kuruluşları etkiledi işte. Bu FETÖ'nün yaptığı işlerle ilgili. Bunun eskiden durumu nasıldı? Şimdi azalma var mı bu konuda? Yani yardım ederken insanlar biraz tereddütlü mü? Veya bu tereddüt İHH'da nasıl yani?
Evet.
Daha ortadan. Tabii en güvenilir şu anda İHH olduğu için insanlar onu tercih ediyor ama yani insanların aklında bir şüphe kalıyor mu? Böyle bir tepkiler var mı?
Çok güzel bir soru sordunuz. Çok güzel bir soru sordunuz Mehmet Bey. Gerçekten yıllardır bu insanın dini duygularını istismar eden insanlar oldu. Bunların başında elbette ki FETÖ geliyor.
Evet.
Maalesef dini duygularını istismar ettiler. Biz kurbanlarınızı orada keseceğiz. Hayırlı hasenatlarınızı burada yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız dediler. Kesilen kurban da yoktur ortada maalesef. Bir tane kurban kesiyorlar.
Evet. Ya toplum bunu gördü zaten.
Efendim şu ben sizin kurbanınızı şurada kestim diyerek insanların dini duygularıyla alay ettiler.
Evet.
Elbette ki etkilendiniz mi? Bütün kurumlar bundan darbe yedi. Tabii bu istismar eden vakıflar, gruplar hepsi bertaraf edildi. Vatandaşlarımızın sağduyusu sayesinde hepsi bertaraf edildi. İnandığı ve güvendiği kurumlar ayakta kaldı. İsim vermeye gerek yok ki bunlardan bir tanesi de İHH İnsani Yardım Vakfı. Tam aksine inadına Vekaletle kurban kesme oranları her yıl üzerine koymak suretiyle katlamaktadır. Emin olabilirsiniz. Bu yıl mesela ben sana söyleyeyim, sizlere rakam vereyim. 100 binin üzerinde vekalet yoluyla İslam coğrafyasında kurban kestik. Bu bize olan güvenin bir göstergesidir. Allah'a çok şükür biz de o emanetleri almak suretiyle kurbanlarını birebir kesip vatandaşlarımızın vecibelerini yerine getirdik.
Evet. Kurban işinden sonra bir de şeyi söyleyeyim. Yani bir vatandaş ya ben yetimlere yardım etmek istiyorum. Bunun yöntemi nasıl mesela? Size Bayburtlu hemşerilerimiz yurt dışından, Bayburt'tan, İstanbul'dan nasıl ulaşıyor?